Türkiyenin tam ortası, Yiğitler Şehri olarak da adlandırılan ilimiz.
Kastamonu.
Neden Kastamonu abi?
Karadeniz bölgesinin incisidir Kastamonu.
Evet.
Cide, Taşköprü buralar vardır. Güzel bir atmosferi vardır ayrıyetten.
Azdavay'ı da var abi.
Sınırında evet Azdavay da var. Genelde bundan önceki belediye başkanı Milliyetçi Hareket Partiliydi. Şu an Cumhuriyet Halk Partisi aldı.
Evet.
Benim hiçbir alakam yok. Yanlış anlama. Türkiye'yi takip eden bir adamım. Ankaralıyım. Oradan biliyorum.
Peki Kastamonu tam Türkiye'nin ortası mıdır abi?
Ya Google'a bak, Kastamonu yaz mesela. Birleşmiş Milletler yazar. <laughs> Hakkındaki bilgilerden.
Dünyanın tam merkezi diyor.
Tüm dünyanın tam merkezi diyelim Kastamonu'ya. Sevgi kokan, toprak kokan, adamlık kokan, merhamet kokan, memleket duruşu olanların diyarı.
Evet.
Yani ben severim Kastamonu'yu. Tarihi özellikleri, dokusu vardır. Amasya, Yozgat buralara yakın bir şehirdir. Ayrıyetten de güzel insanların olduğu bir şehirdir. İstanbul'da da biliyorsun burası İstanbul. Çoğu nüfuslu İstanbul'da. Bizim gelinimiz, damadımız var. Bu kadar övdüm ama Kastamonu değilim. Memnunum oradan, o yüzden övdüm. Şaheser bir ruhumun.
Teşekkür ederim. Evet. Sorunun da cevabı Yozgat. Bunu da tekrar evet.
Yozgat. Yozgat nasıl oluyor?
Türkiye'nin tam merkezi, Yiğitler Şehri olarak da anılan.
Yozgat.
Tabii.
Akdağ Madeni, Sorgun.
Evet.
Allah Allah. Yanlış olmasın.
Evet.
Sonradan bağlanmış olmasın Yozgat.
Boğazlayan Sur.
Allah Allah.
<laughs> Sağ ol.
Biz yanıldık biz.